Spor Toto devirli haftalar nasıl bilinebilir? Bu sorunun cevabı bu videoda, dilerseniz hemen videomuza geçelim. Dikkat! Bu taktik dokuz sekiz yedi kabulü ile çalışmaktadır. Peki nedir bu dokuz sekiz yedi kabulü? Bu kabulde Spor Toto'da on beş bilmenin en kolay ve ekonomik aynı yolu toplamda minimum yirmi dört tercih yapılmasından geçer. Eğer tercih sayınız yirmi dörtten az ise kafadan dezavantajlısınız demektir. Bu rakamın ne kadar üstüne çıkarsanız şansınızı o kadar artırmış olursunuz. İşte sizin için en verimli ve ekonomik dokuz sekiz yedi taktiklerim. Bu sistemin en ucuz yolu dört kapalı bir çifte on banko maç şeklinde olup bin altı yüz yirmi Türk lirasıdır. İşlevseldir. Fakat sürpriz sayısı artıkça etkisi düşer. üç kapalı üç çifte dokuz banko. Toplamda iki bin yüz altmış lira olan bu kupon türü, banko sayısının ortalama sürpriz sayısının ortalama olacağı kuponlarda etkili olurken, sürpriz sayısının fazla olduğu sistemlerde bir önceki sistemden daha zayıf kalır. yüz bin beş yüz bin arası ikramiyelerde etkili olur. beş maç kapalı bir maç çifte dokuz maç banko. İşte bu seviye sizi büyük ikramiye ve devirli haftalarda öne çıkaracak en ekonomik sistemdir. bir milyon üç milyon arası ikramiyelerde verimlidir. iki maç kapalı altı maç çifte yedi maç banko. Parasal olarak daha pahalı olmasına rağmen etki alanı daha düşüktür. Sürprizi az, beraberliğin daha çok beklenildiği haftalarda daha etkili olsa da sürprizli haftalarda etkisi azalabilir. Tabi çifte şans seçerken beraberlik değil de sürpriz ağırlıklı tercihler olursa pozitif yönde müthiş bir avantaj sağlar. dört maç kapalı üç maç çifte sekiz maç banko. Bu sistemde daha çok derbi haftalarında öne çıkmak için kullanılır, avantajlıdır. Kazanç anlamında sizi bir adım öne atmak adına her imkanı sunar, her hafta altı maç ev dört maç beraberlik, beş maç deplasman kazanma durumu beklenebilmektedir. Bu nedenle ki tercihleriniz bu maçları yakalayabilmekte size ek kolaylıklar sağlamalıdır. Benim en beğendiğim ekonomik denilebilecek ikinci sistemdir. İşte en sevdiğim sistem. altı maç kapalı dokuz maç banko. Çoğu zaman maçları biliyoruz fakat en zor iş sürpriz maçları yakalamak, zaten bunu yapabilen parayı alıyor. O yüzden mümkün olduğu kadar sayıda sürpriz yakalamak için kullandığım sistem. En riskli fakat yakaladığınızda sizi on beş bilmeye götürecek en kestirme yol diyebilirim. beş maç kapalı iki maç çifte sekiz maç banko. En iyi, en sevdiğim ve hala ekonomik sayılabilecek en iyi sistem budur. Sürpriz kovalayabilir ve az banko seçmek zorunda kalırsınız. Yüksek ikramiyeli devir vadeden haftalarda denemelisiniz. Bu sistem size toplamda yirmi yedi tercih yapma hakkı sunar. Düz kupona on iki ek tercih yapma şansınız da sizi ikramiyeye götürecek en büyük yardımcı olur. Unutmayın, on Türk lirası ile ya da düşük meblağlar ile ikramiye alma devri bitti. Artık parayı büyük oynayanlar alıyor. İşte size bu taktik ile hazırlanmış bir kupon Bulgaristan, Türkiye.
Bulgaristan uzun süredir gol yollarında etkili olamıyor. Takım savunması dirençli görünse de üretkenlik konusunda ciddi sıkıntıları var. Türkiye ise son dönemde deplasmanlarda özgüvenli bir oyun sergiliyor. Tempoyu yüksek tutan, hücumda erken gol arayan bir yapıya sahip. Bu dengede Türkiye'nin hata yapması zor. Tahmin, deplasman kazanır. Portekiz, İrlanda. Portekiz, evinde rakiplerine kolay kolay pozisyon vermeyen, tempo ve baskı gücüyle fark yaratan bir ekip. İrlanda savunma disipliniyle direnmeye çalışsa da kalite farkı her pozisyonda hissediliyor. Erken gol gelirse fark da büyüyebilir. Portekiz bu tip maçlarda hata yapmaz. Tahmin, ev sahibi kazanır. Sırbistan, Arnavutluk. İki takım da fizik güce dayalı oyun oynuyor. Sırbistan evinde önde görünse de Arnavutluk'un kontra çıkışları dikkat çekici. Maçın gergin geçme olasılığı yüksek, temponun sık sık düşeceği bir mücadele olabilir. Gollerin az, dengenin yüksek kalacağı bir tablo bekleniyor. Tahmin, beraberlik. İspanya, Gürcistan. İspanya son dönemde topa sahip olma ve oyun kontrolünde Avrupa'nın zirvesinde. Gürcistan'ın savunma direnci var ancak İspanya'nın evinde o baskıya dayanmak kolay değil. Uzun süre topa dokunamayan bir rakip izleyebiliriz. İspanya rahat kazanır. Tahmin, ev sahibi kazanır. Hollanda, Finlandiya. Hollanda evinde hücumda geniş oynayan, kenar ataklarla rakibini boğan bir yapı kuruyor. Finlandiya kontrollü oyunla direnmeye çalışsa da savunma arkası boşlukları sık veriyor. İlk yarı kontrollü geçse bile ikinci devre fark belirginleşebilir. Tahmin, ev sahibi kazanır. İskoçya, Belarus. İskoçya fiziksel olarak güçlü, özellikle iç sahada taraftarıyla birlikte baskıyı artırıyor. Belarus deplasmanda üretken değil, genelde oyunu kabul eden bir yapıda. İskoçya'nın sert temposu bu karşılaşmada fark yaratabilir. Tahmin, ev sahibi kazanır. Danimarka, Yunanistan. Danimarka oyun disiplinini koruyan, pozisyon vermeyen bir takım. Yunanistan ise benzer biçimde savunma merkezli oynuyor. İki takımın da risk almakta zorlanacağı bir maç olabilir. İlk golü atan taraf skoru korur. Tahmin, beraberlik. Litvanya, Polonya. Polonya kadro kalitesi ve hücum çeşitliliğiyle rakibinden birkaç gömlek üstün. Litvanya ise savunmaya yaslanıp kontralarla şans arayacaktır. Uzun süre dayanabilseler de Polonya'nın baskısı bir noktada sonuç verir. Tahmin, deplasman kazanır. Romanya, Avusturya. Romanya evinde dirençli bir takım ama Avusturya son dönemde deplasman performansını geliştirdi. Orta saha mücadelesinin öne çıkacağı bir karşılaşma bekleniyor. Erken gol gelmezse beraberlik olasılığı yüksek. Tahmin, beraberlik. Galler, Belçika.
Galler evinde mücadeleci ama savunmada istikrarsız. Belçika bireysel kaliteyle fark yaratabiliyor, özellikle hücum geçişlerinde çok etkili. Galler skoru tutmakta zorlanabilir. Tahmin, deplasman kazanır. Kuzey Makedonya, Kazakistan. Kuzey Makedonya saha içi disiplinini koruyan ve taraftarıyla tempoyu artıran bir takım. Kazakistan deplasmanda zayıf kalıyor. Bu maçta oyun kontrolü baştan sona ev sahibinde olur. Tahmin, ev sahibi kazanır. Kuzey İrlanda, Almanya. Almanya tempo yaptığında rakiplerinin direnci kolay kırılıyor. Kuzey İrlanda savunma direncine sahip olsa da bu kalite farkına dayanmak zor. Özellikle ikinci yarıda fark belirginleşebilir. Tahmin, deplasman kazanır. Slovenya, İsviçre. İki takım da mücadeleci ve orta alan mücadelesiyle öne çıkıyor. Slovenya evinde zorlasa da İsviçre'nin oyun disiplini yüksek. Ancak gol yollarında üretkenlik düşük olabilir. Tahmin, beraberlik. Ukrayna, Azerbaycan. Ukrayna evinde yüksek tempolu oyunuyla rakiplerini zorluyor. Azerbaycan savunma hattında dirençli olsa da uzun süre baskıya dayanmak zor. Ev sahibi bu tempoda farkı bulur. Tahmin, ev sahibi kazanır. İsveç, Kosova. İsveç sistemli, tempolu ve organize. Kosova zaman zaman sürpriz yapsa da deplasmanda etkisiz. İsveç erken gol bulursa maçı koparır, geç bulsa da fark yaratır. Tahmin, ev sahibi kazanır. Ve geliyoruz sistemi uygulamaya. Bu hafta banko ağırlıklı sonuç beklenmesi nedeniyle en uygun fiyatlı sistemi tercih ediyorum. Milli maçlar olması nedeniyle de buradaki sistemlerden farklı bir sistem uygulamak daha ekonomik ve işlevsel olacaktır. Bu tercihler bile çok fazla birincil tercihlerimi bilinçli olarak tek koydum ki. Ana tercih başarısı ve sistemi uyguladıktan sonra farkı olası sürpriz kovalanacak maçları daha iyi görebilirsiniz. Videoyu milli maçlar değil de, bol sürpriz beklenilen haftada maç analizi değil de direkt uygulama olarak tekrardan yapacağım. O zamana kadar herkese bol şans.